Ya gidelim bir birini bulalım, okutalım, üfletelim. Böyle olmayacak mı? Ne yapacağız?
Ay saçmalamayın be.
Vallahi bence de bir şey yapmamız lazım.
Kızlar bak. Lütfen çocukların yanında böyle faldan, büyüden falan sakın bahsetmeyin. Rezil oluruz. Bak bizde de çok fena dalga geçerler. Sakın öyle şeyler yapmayın, tamam mı? İyi misin? Evet mi burası? Ara sokak, terbiyesiz adam.
İyi misin arkadaşım?
İyiyim tabii.
İyi misin? Neredeysin be? Neredeysin? Az da arabanın altında kalıyordun. Bana bakın gidelim sokak sokak bakınalım bulalım şu kadını gidelim konuşalım şu hale bak. Bir şey desene Kainat sen de bu ne ya?
Bağırma. Dinlemiyor ki bir şey diyeyim. Arkadaşlar bakın şu an zaten sinirim tepemde, lütfen saçmalamayın. Hadi gidelim. Hadi. Dur. Geç.
Sen dert etme.
Biz de çıkalım Müfit.
Hadi bakalım çıkalım. Buralar sana emanet Özgürcüğüm.
Tamam abi merak etme.
Hadi görüşürüz.
İyi günler seneye Hanım.
Görüşürüz.
Bye bye.
Hadi ya.
Ne oldu abi?
Pasta için arıyorlar.
Düğün pastası mı?
Evet. Bugün tadıma gidecektik. Bir sürü de işimiz var. Arayıp haber de vermedim, iptal de ettirmedim. Ne yapsam acaba ya?
İstiyorsan ben ilgileneyim abi.
Gerçekten mi? Çok iyi olur ya.
Yani müsaitim bugün, işim yok.
Harika. Dur ben haber vereyim o zaman.
Oo, teyzoşların kraliçesi.
Tabii işine geldiği zaman teyzoşların kraliçesi. Ne haber kızlar?
İyilik. Diyelim iyilik olsun.
Aman ne güzel. Peki bana söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba? Şebnem?
Vallahi şahane görünüyorsun. Saçların çok havalı olmuş. Bir de paltonu yeni almışsın galiba. Sen ben alışverişe mi çıktın teyzoş?
Şebnem. Neredeyse düğün davetiyesinden öğrenecektim Selim'le beraber olduğunu.
Ha sen onu diyorsun. Yani aslında <laughs> benim için çok sıradan ve yeni bir havadis olduğu için <laughs> ben bile alışamadım da <laughs> duruma.
Ya, Selim çok alışmışa benziyor ama.
Herhalde dünden razı çünkü o. Yani bu devirde bir Şebnem Gürsoy bulmak kolay olmuyor biliyorsun.
Bak sakın üzme çocuğu. Bu sefer çocukla sakın oynama. Tamam mı?
Bakacağız bakalım.
Kızlar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Tebrik ederim Şebnemciğim.
Ama maşallah herkes de duymuş.
Duyacağız tabii. Duyacağız ki tebrik edeceğiz değil mi? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kaçtık, görüşürüz. Sevgilim ben geldim. Seni o kadar çok özledim ki.
Gerçekten mi?
Evet çok özledim. Ben de seni çok özledim aşkım.
Bir tanem benim ya.
Ne oluyor size? Bir şey yok değil mi?
Yo.
Yok, ne oldu ki?
Ne bileyim, bu kadar özlediğinize göre.
Ben çok özlemedim, merak etme.
Hiç şaşırmadın zaten.
Ha, tamam ya, bir şey yokmuş. Şebnem de özlemiş olsaydı kesin bir kıllık var diyecektim de tamam, problem yok. Evet. 11.30'da olsa sonunda kahvaltıya gelebildiniz. Buyurun.
Hiç ayrılmamamız dileğiyle.
Amin. Amin, inşallah olmaz hiç öyle bir şey. Ayrıca arkadaşım bu nasıl bir masa ya? Hani şanımıza şerefimize uygun olacaktı? Bu ne böyle sucuklu yumurtayla demleme çay?
Allah aşkına ben vejetaryenim, siz yiyin diye sucuklu yumurta yaptım. Ayrıca buradaki her şey organik ev yapımı.
Ben et yiyor muyum? Ayrıca masada tatlandırıcı da yok.
Aa Şebnem, ya hazır ayağa kalkmışken benim montumun cebinden telefonumu getirir misin?
Tabii. Elma ile mandalina da soyayım mı ister misin? Ne oluyor be? Uşağın mıyım ben senin? Şunu getir bunu götür.
Şebnemciğim, getirir misin dedim. Lütfen dedim.
Lütfen demedin.
E tamam şimdi diyorum Şebnem.
Demin demedin.
Ya tamam da ne fark eder?
Hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor.
Allah bana da öyle geliyor.
Hemen mırmır. İyi. Şimdilik getiriyorum ama alışma sakın böyle şeylere.
Şebo. Buldu mu tatlandırıcıyı? Aa, bu nereden çıktı ya? Ne güzel bir şeymiş. Ne bu?
Bana evlenme teklif edecek galiba.
Yok artık.
Var artık. Bak. Daha 2 gün önce seni seviyorum diyemiyordu bu çocuk. Sonra bir açıldı bir açıldı ya. Tutabilene aşk olsun. Yüzüğün içine de Selim Şebnem yazdırmış. De ben daha hazır değilim ki böyle bir şey yani galiba.
Nasıl ya? Şimdi diyelim ki gelip sana evlenme teklif etti. Kabul etmeyecek misin yani?
Hayır.
Yok canım.
Var canım. Ayrıca dün bir bugün iki ben hazır değilim diyorum. Sayın Hakime Hanım, iş bu yüzükle de falcının foyasını ortaya çıkarmış bulunuyorum. Ayrılacaksınız dedi ya. Bak ben burada evlenme teklifi alıyorum yani.
Aranızdan biri dedi.
Almila'yla ben kaldım. Biz ayrılacağız. Kesin biz ayrılacağız.
Ya bir saçmalama, niye ayrılasınız durup dururken?
Bilmiyorum. Nedenini söylemedik kadın.
Allah'ım ne olur biz ayrılmayalım ya. Zaten zor kavuştuk. Hayır çok da yakışıyoruz biliyor musun yani? Boyu boyuma, posu posuma. Her şeyimiz de uyumlu.
Kainat kimle konuşuyorsun sen? Ha? Ya Allah Allah, niye ayrılasınız ya? Hadi ver şunu ver de. Teklifimiz yarım kalmasın değil mi?
Hiç mi umursamıyorsun şu an beni? Hiç mi derdime ortak olmayacaksın Şebo?
Ya Allah Allah, kimsenin ayrıldığı yok. Hadi çay koyalım. Öf.
Tamam ayrılırsak sorarım ben sana o zaman.
Almila nerede?
Kaçtı.
Aa, Almila! Aa, Almila, Almila, Almila.
İzafet. Ben onu çok seviyorum. Ondan ayrılmak istemiyorum. Onu çok seviyorum İzafet.
Senin söylediklerinle bir alakası yoktur ya. Sen sıkma canını.
O zaman niye kaçtı?
Aklına bir şey gelmiştir. Ne bileyim yapamadığı bir iş falan.
Tabii canım ya. Aklına gelmiş işte öyle hop diye heyecandan gidivermiş. Ararız biz onu hem zaten. Ayrıca arkadaşlar yani Almila'dan bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki kendisi eserekli bir insan.
Ya orası öyle de. Tamam arayalım o zaman. Benim içim rahat etmeyecek yoksa.
Tamam canım ararız.
Ödüm kopuyor kadının söyledikleri çıkacak diye.
Çıkmaz Almila'cığım, çıkmaz benim güzel arkadaşım, çıkmaz bebeğim benim.
Nereden biliyorsun?
Almila, ben bilmeyeceğim de kim bilecek? Yani bak ben yıllar yılı bu kadınlara binlerce lira para döktüm. Duaysa dua, büyüyse büyü, muskaysa muska. En son Mısır çarşısında eşek bile arıyordum ayol.
Bulabildin mi peki?
Almila tabii ki bulamadım. Ama bak bir safran buldum. İran safranı. O böyle pilavlara bir yakışıyor, bir yakışıyor ki sorma gitsin. Onu keşfettim yani. Neyse konuyu dağıtmayalım. Özetle söyleyeceğim budur. Durum apaçık ortada. Evlenemedim, evde kaldım yani. Yani fal böyle bir şey. Eğlencelik. Fala inanmayacaksın ama falsız da kalmayacaksın.
Teşekkür ederim İzafet. Yani biraz da olsa içim rahatladı.
Rahatla Almila'cığım. Bak yıllar yılı bunca kadın arasında bir tane böyle bir kadın vardı. Sokak falcısı. Enine boyuna tombul kuş. Bir de böyle üstten üstten fal bakardı. Daha elimi tutar tutmaz sana kısmet mısmet yok kızım. Sen yıllar yılı bekar kalacaksın, evlenemeyeceksin dedi. <laughs> E ne yalan söyleyeyim, onu söyledi de çıktı yani.
Eyvah. Bize gelen de sokak falcısıydı.
Almila'cığım bir sürü sokak falcısı var hayatım benim.
Ya aynısıysa bu? Adı neydi? Hayriye miydi neydi?
Ay Almila'cığım ben nereden hatırlayayım onun adını? Bin yıl geçmiş üzerinden. Değildir aynı kadın.
Of. Efendim Şebnem.
Neredesin sen?
Okulun oradaki parkta oturuyorum.
Ya Almila biz seninle ne konuştuk ha? Ne konuştuk? Hani çocuklara çaktırmayacaktık?
Ben sevgilimden ayrılmak istemiyorum, tamam mı?
Allah'ım ya.
Zaten o yüzden kaçtım yanından. Yan yana olmaya devam edersek kavga falan çıkar, ayrılırız diye.
E hiç görüşmeyin o zaman Almila'cığım.
Ben de öyle düşünüyorum zaten. Görüşmezsek kavga falan da etmeyiz, böylelikle de ayrılmayız değil mi?
Ya Almila gerçekten Allah sana akıl fikir versin. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Niye ya? Alo? Kapattı. Sen ne diyorsun İzafet? Haksız mıyım sence?
Yani ayrı kalınca da ayrılmış gibi olmuyor musunuz Almila?
Yani. Evet ama resmen değil. Yani ayrı ayrı kalıyoruz ama ayrı ayrı olunca ayrı olmuyoruz. Ayrı olmayınca da ayrılmış olmuyoruz. Ayrılık da ayrılığa dair olduğu için...
Ay Almila ben anlamıyorum şu anda söylediklerinden ama.
Ben sana dedim, kesin dedim bir işi vardır dedim değil mi? Bakın varmış, aklına gelmiş birden öyle hop diye çıkmış.
Ha. Yok ya. Olsun, benim içim rahat etmedi. Çünkü bana ne bir hoşça kal dedi ne bir güle güle. Ne de öptü. Peki neredeymiş şimdi?
Ne bileyim canım. <laughs> Onu da sormadım yani.
Tamam, ben kendim arar sorarım o zaman. Şimdi bir yarım saat kim bakabilir kafeye?
Ben sete gideceğim valla.
Vallahi benim de montaja gitmem lazım.
Ya çok isterdim kardeşim ama benim de Müftü abinin işini halletmem lazım. Şebnem sen de benimle gelir misin?
Nereye gidiyorsun?
Ya gidince görürsün hadi.
Sen beni sete bırakırsın değil mi aşkım? Beraber gideriz.
Tabii bırakırım aşkım. Oradan da devam ederim.
Akif kim ki zaten? Gidin. Akif tek başına çalışan biri. Masayı da toplar.
Biz niye geldik buraya?
Düğün için.
Düğün mü? Nasıl yani öyle damdan düşer gibi bir teklif bir şey olması gerekmiyor mu?
Oldu zaten.
Oldu mu? Nasıl ben amnezi geçirdim de hatırlamıyor muyum?
Şebnem nasıl hatırlamıyorsun? Hepimiz oradaydık.
Nerede?
Otelde.
Hülya'yla git.
Hayır hayır, o otel değil. Diğer otel. Hani Müfit abi Seniye Hanım'a evlenme teklif etti ya.
Ha sen onu diyorsun.
Ha onu diyorum. İşte o yüzden geldik. Pasta tadacağız.
Ha. Ha, tabii tabii kesin öyledir.
Efendim?
Şey diyorum ya nasıl yani daha Müfit abimle teyzoşum nikah günü almadı ki hemen ne yani pasta tatmalar?
Ya orasını bilemem. Müfit abi rica etti, geldik.
Tabii tabii yedim ben de.
Şebnem üşüdüm, içeri girelim mi?
Gidelim gidelim. Ben de yedim çünkü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Elif Hanım burada mı?
İçeride kim diyeyim?
Selim. Selim İnan.
Bekleyin siz, çağırıyorum hemen.
Çok güzel bir yermiş burası, iyi bulmuşsun.
Ben bulmadım ki. Müfit abi bulmuş.
Hı, tabii yedim ben de.
Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Ben de iyiyim, sağ olun. Telefonda 2 diye konuşmuştuk ama erken geldik. Sorun olur mu?
Olsun, hiç mühim değil.
Merhaba ben Şebnem bu arada.
Merhaba, ben de Elif. Memnun oldum. Ben size çok güzel pastalar hazırladım tadım için. Seçeneklerimiz çok. İsterseniz içeriye geçip seçim yapabilirsiniz. En azından 5-6 tane indirebilirsek.
Tabii. Şebnemciğim sen de gel istersen.
Yok ben gelmeyeyim, siz seçin ben beklerim.
Peki. Buyurun.
Yani pastanın <laughs> içinden çıkan yüzük de çok klişe bir fikir ama neyse artık.
Teşekkürler.
Meyveli pasta seçeneklerimizden çilekli, frambuazlı, ananaslı. Bunları çeşitlendirmek mümkün. Krokanlı pastayı tavsiye ederim. Pastanemizin en beğenilen pastasıdır.
Bir bakalım bakalım. Ay işin yoksa arada bul şimdi. Ay o değil. Çok kalori alacağım.
Hepsini yeme o zaman.
Demek ki içinde.
İçinde derken?
<laughs> İnşallah dişim falan da kırılmaz.
Parça çikolatalı olduğu için mi dediniz?
Yok ben daha çok parça yüzüklü olduğu için dedim.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok beğendim ama boş çıktı.
Nasıl boş? Vanilyalı parça çikolatalı.
Allah'ım taktı bu da parça çikolata taktı.
Bir nefes al istersen.
Sonra alırım. <laughs> Allah buldum. İnci bu. İnci dedi ki o.
İnciliydi hanımefendi. Şeker hamurlu, üstünde inciler vardı.
Hanımefendiciğim, siz acaba bir müsaade edebilir misiniz biz bir aramızda istişare şey yapsak?
Peki.
Yemin ediyorum şimdi patlayacağım ya.
Şebnem hepsini ye diyen olmadı ki sana.
Olmadı değil mi? Ben zaten şimdi yemeyeceğim. Başka bir şey yapacağım.
Ya Şebnem ne yapıyorsun?
Hala şey.
Ne yapıyorsun Şebnem?
Hanımefendi.
Kalite kontrol yaptım. Baktım özünüz sözümüz değil mi acaba dedim. Neden? Çünkü parça çikolata diyorlar. Toz çıkıyor. Gerçek meyve diyorlar, konserve çıkıyor yani. Çam fıstığı yerine bezelye koyanı gördüm ben, bezelye.
Ay hanımefendi hiç kusura bakmayın ama bu davranışları size ben hiç yakıştıramadım.
Ben de sana hiç yakıştıramadım Selim. Bu davranışı sana hiç yakıştıramadım. O kadar yedim ağzından hiçbir şey çıkmadı. Ben gidiyorum.
Hanımefendi. Ne olur kusura bakmayın. Ben de anlayamadım niye böyle olduğunu ama. İyi günler. Şebnem. Sevgilim ne oldu sana içeride?
Hiçbir şey.
Ya niye sinirlendin o zaman durup dururken? Ayrıca pastaların hepsi de güzeldi.
Hiç de güzel değildi. Hepsi çok çirkindi. Ayrıca biz niye buraya geldik ya? İlişkimizin daha ilk günü. Altından da bir şey çıkmadı.
Sevgilim dedim ya, Müfit abi istedi o yüzden geldik diye.
Ama ne ya? Neyse.
Ha ben anladım. Küçük hanım biraz daha özel bir şey istiyor galiba. O zaman seni akşam çok özel bir yere götüreceğim.
O zaman teklif de akşama kaldı değil mi?
Ne teklifi anlamadım.
Tamam o zaman akşam kaç gibi gideriz?
Muhtemelen 8 gibi.
8 mi? <laughs> O zaman hemen 8 olsun.
Ne? Olsun bakalım.
Hadi gidelim.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun? Börek mi açıyorsun?
Yok, Can'a mantı hazırlıyorum.
He. Sen mantı açmayı biliyor muydun ki?
Yani uzmanlık alanım değil tabii ama iyi kötü bir şeyler yapıyorum. Olmadı 2 paket makarna aldım, onu dayayacağım önüne.
Hazır mantı alaydın keşke.
Yok olmaz, söz verdim.
Kız! Yapmışsın şeysimi. Teşekkür ederim. Bu arada ben böyle bir ayrılık korkusu seziyorum. Değil mi? Böyle erkeklerin üstüne bir düşme falan kızlar tarafından. Hı?
Yo, ben Can'a her zaman ilgi gösteririm. Mesela geçen hafta isteseydi geçen hafta da yapardım.
Hı, tabii. Bir şey soracağım Kainat. Mantıyı sen mi teklif ettin Can'a, Can mı istedi?
Ben teklif ettim ama...
Aha, ben anlayacağımı anladım canım, çok mersi, tamam.
Aman boş ver ya. Sen ne yaptın? Aa, evlilik teklifi ne oldu?
Aman pastanede bir numara olmadı ama akşama garanti.
Ciddi mi?
Hı. Dedi ki bu akşam dedi baş başa dedi olalım dedi. Sana dedi özel bir gece hazırladım dedi. Böyle dedi şık bir yerde falan filan. E tabii yani pastane köşesinde evlenme teklifi edilmez böyle. <laughs> Bana yakışır bir yer olsun değil mi?
İyi, ayrılık falan yok o zaman.
Ay ne ayrılığı be, daha bir gün olmuş sevgili olalı. Fala mı takıldın sen? Hala falda mısın sen?
Yo, ne alakası var canım? Ben onu şeyden... Almila geldi. Almila geldi. Koş.
Almila!